Merhaba, ben İspanyol bir tenisçiyim. Bir sezonda toprak, çim ve sert zeminde Grand Slam kazanan tek erkek tenisçiyim. Tenis tarihinde bir Grand Slam'ı 13 kez kazanan ilk tenisçi oldum. Fransa Açık, Wimbledon Açık ve Avustralya Açık'ta en büyük rakibim Federer'i yenerek şampiyon oldum. Ben kimim?
Basketbol denince akla gelirim. Emekli olsam da hala aktif bir iş adamıyım. ABD New York Brooklyn'de doğdum. Oynadığım filmler de var. NBA En Değerli Oyuncu Ödülü ve benzer ödülleri aldım. Ayrıca da Chicago Bulls takımında 23 numaraydım. Bilin bakalım ben kimim?
Ben 15 Ekim 1988'de Türkiye'de doğdum. Sonra Almanya'ya taşındık. 2006 yılında Schalke'de forma giydim. Ardından Werder Bremen'e transfer oldum. 2010 yılında Real Madrid'e transfer oldum ve orada kariyerimin zirvesine çıktım. Orada gösterdiğim üstün başarıyla Londra ekiplerinden Arsenal'e transfer oldum. Ondan sonra orada bir tane düşüş yaşadım ve yedek kaldım. Bu yüzden Fenerbahçe'ye transfer oldum ve şu anda orada forma giyiyorum.
1994'te ilk Dünya Bilardo Şampiyonluğunu kazandım. Bana Bay Sihir ya da Türk Prensi de dendi. Türkiye'de bilardonun federasyon haline gelmesine yardımcı oldum. Hollanda Ligi'nde 9, Portekiz Ligi'nde 3 yıl profesyonel bilardo oyunculuğu yaptım. Ben kimim?
Ben İsviçreli bir tenisçiyim. Hatta birinci sırada ard arda 237 hafta ve toplamda 310 hafta kalarak rekor kırmış bir tenisçiyim. Emekli ve aktif tenis oyuncuları önemli tenis çevreleri tarafından gelmiş geçmiş en iyi tenis oyuncusu olarak bilinmekteyim. Benim 20 Grand Slam şampiyonluğum bulunmaktadır ve erkekler tenis tarihinde bu seviyeye ulaşan ilk tenis oyuncusuyum. Tarihte kariyer Grand Slam yapan 8 oyuncudan biriyim. Ocak 2010 itibarıyla ard arda 23 adet Grand Slam yarı finali oynayarak kendimden önceki rekoru yaklaşık iki katına katladım. Evet, ben aynı zamanda çok ünlü bir tenis oyuncusuyum. Bilin bakalım ben kimim?
Merhaba, ben 15 Ekim 1988 yılında doğmuş Türk asıllı Alman bir futbolcuyum. Kariyerimde birçok takımda ter döktüm. Almanya milli takımı ile çıktım 90 maçta 23 gol ve 40 asist yaptım. Geçen gün İngiltere Londra ekiplerinden Arsenal'den Fenerbahçe'ye transfer oldum. Burada beni çok güzel günlerin beklediğini biliyorum. Ben kimim?